Bandırma sahil bandında oturan üç genç arasında yaşanan eğlenceli iddia tehlikeli anlara sahne oldu. İddiayı kaybeden genç kış günü Sevgi Köprüsü'nden denize atladı. Edinilen bilgiye göre Bandırma sahilinde bir araya gelen üç arkadaş aralarında eğlence amaçlı bir iddiaya girdi. İddiayı kaybeden genç soğuk havaya rağmen Sevgi Köprüsü üzerinden denize atladı. Bir süre yüzmeye çalışan genç denizin soğuk olması nedeniyle kıyıya çıkmakta zorlandı. Durumu fark eden çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine gelen Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı zabıta ekipleri yardım etti. Kıyıya çıkarıldıktan sonra kısa süreli panik yaşayan genç, sağlık durumunun iyi olduğunu belirterek zabıta ekiplerine teşekkür etti. Olayla ilgili herhangi bir olumsuzluk yaşanmazken zabıta ekiplerinin dikkati olası bir faciayı önledi.
Daha da yoruldu be ya. Yok be ya, olmuyor.
Oraya çıkamadıysan oraya da çıkamazsın. Bak. Merdiveni, merdiveni aç kendine doğru. Bu tarafa geç. Aç. Dur abi. Ayağını koy oraya. Ayağını
Şeyde kıyafet de ağırlık yapıyor da ondan
Çıkarsam koyacağım işte abi. Tabii.